Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Redball dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki videomuzda Ay Savaşı'nı oynamıştık ve bitirmiştik. Bugün mağaraları oynayacağız. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Hatta topumuzu mu değiştirelim biz ya? Topumuzu değiştirelim. Ama piti piti yapacağım ama. Kırmızıdan başlayacağım. Ama piti. Ya. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Dik dik dik. Ya ben bunu istemiyordum. Hadi domates topu olsun ya. Hemen başlayalım. Ve bölümümüz başladı. Domates topuyla ilerleyeceğiz. Domates topu da biraz daha koyu, biraz daha açık renkli, mükemmel duruyor yani. Diğerine göre daha iyi. Bu da patladı. Kaç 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 kaç. Son anda öldü. Ay! Üstüme gelecek diye korktum ya. Sabahtan beri şu bölümü çekmek için uğraştım. Aşırı zorlandım ya. Neyse tamam. Hop. Zıpladık şöyle. Ay! Korkuyorum abi. Bir canım gitti zaten dikeni yüzünden. Hatta şuradaki yıldızı da alalım, ne olur olmaz, yıldız bırakmayalım. Aa, şu manyak psikopat. Ya abi ya. Of. Gel lan buraya. Ya yeter artık. Şu televizyon sesleri yüzünden video çekemiyorum, neyse. Ya çıldıracağım ya. Bu kadar mal olamam. Sabahtan beri şu lanet olası pislik yeri geçmeye çalışıyorum. Bir türlü yapamadım ya. Of ya. Sabahtan beri uğraşıyoruz abi. Bu nedir ya? Biz naneyi yemişiz full. Bu ne Allah'ını seviyorsan. Koş koş koş. Oh nihayet abi son anda. Of ya. Bıktım vallahi bıktım. Aşırı. Ama oho nedir bunlar?
Neyse tamam. Ne oldu lan? Bir şey patladı. Bir anda. Sesi duydunuz siz de. Ya of, yapamıyorum neyse. Of, oraya sonra mı baksam? Oho, orası için anahtar lazımmış. Bak Ayşe kız, televizyonu kız. Allah belanı ya. Sabahtan beri şuraya için uğraşmam lazım illa ya. En kötü redball videosu. Olmuyor abi, olmuyor Allah. Bak yeter, bak yeter. Bıktım vallahi, bıktım ya. Of ya. Oh nihayet son anda. Sabahtan beri uğraşıyoruz abi ya. Ya. Bak kız söyle. Oh be nihayet son anda. Sabahtan beri bitirmeye çalışıyorum. Ya bıktım vallahi bıktım ya. Bıktım artık vallahi ya. Ha, anladım. Burası içinmiş. Bu araba. Selamünaleyküm. Eyvah. Oy oy. Ben ne yapacağım abi vallahi ya. Benim işim bitmiş. Ah! Nerelere geldik abi, bu ne? Ama abi haksızlık. Allah belanı versin. Amacım şuna bak, bu kadar basit. Oh nihayet son anda be. Of ya. Gel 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 gel. Ben burada var ya aşırı zorlanıyorum.
Oy nihayet sonunda vallahi bak. Baksana ya. Ah! Ya of ya. Yeter, bıktım ya. Bıktım vallahi bıktım ya. Sonunda şu lanet olası pislik gereği yaptım ya. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. Ben nane yemişim. Yok artık. Neyse tamam abi, yedi dakika olmuş ya. Hayvan gibi vallahi yemin ederim. Böyle böyle. Yaş başlayacağım şimdi ya. Of ya. Öyle yere de konulmaz yani. Eyvah. Aa! Selamünaleyküm. Hızlı hızlı. Abi vallahi var ya, yemin ederim. Öyle yere de niye kare koymuşlarsa gerizekalılar. Vallahi bıktım ya. Oradan bir anahtar daha alacağız şimdi. Oradaki anahtarı da aldık gibi. Aldığımız gibi aşağı düştük. Aa! Anne! Allah Allah genç Osman. Aa! Abi nihayet sonunda var ya. Aa! Anne! Of ya. Şimdi biz ne yapıyoruz? Üf. Koş koş koş. Ben burada var ya hayvan gibi zorlanmıştım. Allah belanı. Tövbe estağfurullah ya. Aa! Böyle de yer olmaz yani, baksana kundura gibi yer ya.
Of ya vallahi arkadaş. Yavaş yavaş böyle yavaş olmamız lazım ki öyle hayvan gibi bu diye bir hızlı yaparsak yani. Hayvan gibi uçuyoruz. Şöyle yavaş yavaş, çok yavaş şekilde. Evet. Oh nihayet ve son anda. Sabahtan beri şu bölümü yapmak için uğraşıyorum ya. Eyvah ben burayı biliyorum. Gel. O mavi anahtarı hiçbir şekilde almayacağım. Almam mı gerekiyor yoksa ya? Hoppa. Oh nihayet. Ya oho yanlış yapmışım ben. Kaç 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 kaç. Allah belanı. Tövbe estağfurullah. Bak en başa atarsa harbi kafayı yerim ya vallahi ya. Ben full yani naneyi yemişim. Bak son bir canım kaldı zaten. En başa atmasın vallahi var ya. Hızlı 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 hızlı. Oo, bir sürü bir sürü hayvan gibi. Oğlum bak kız dedim mi? Kız şu televizyonu. Evet. Ah! Ya oğlum öyle de araç olmaz yani ya. Ya. Ölmeme göz atmam lazım. Of. Ya bıktım ya, tamam. Ölmemeye göz atmam lazım. Eğer ki bir de ölürsem videoyu bitireceğim artık. Allah belanı. Tamam bak. Son son bir hakkımı daha kullanıyorum. Abi ben bir videonun daha sonuna geleceğim abi. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha da fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın reislerim. Yeter vallahi ben bunu kapatıyorum.